Bayram sonrası bankalarda yaşanan yoğunluk vatandaşı adeta çileden çıkardı. Kimisi işlemlerini yaptırmak için saatlerce beklerken kimisi de şikayet yapmak için yetkililerin yolunu tuttu.
Ya burada şu anda baksana iki, bir saat yirmi dakika beklemişim.
Evet. Evet.
Ben şu anda Manavgat'ta işimde olmam gerekiyor.
Hı hı.
Müdüre çıktım söyledim diyor. E, bugün bayram. Normal günler her gün öyle.
Evet.
Bütün e, günlerde hep böyle bir saat, bir buçuk saat bekliyoruz.
Hı hı.
Ha, kredi kartla yatıranlar da zaten baksana kuyrukta hepsi. Bu şekilde e, e, ben şikayetim.
Şikayetinizi dile getirdiniz.
Evet, müdürle de konuştum, yapacağım bir şey yok dedi. Biz de ikinci şubeyi açıyoruz. Yapacağım hiçbir şey yok yani şu anda. Benim senin yapacağın hiçbir şey yok.
Evet.
İki tane gişede adam var. Dört kişi çalışıyor, iki kişi de orada para sayıyor.
Aynı zamanda e, makineler de çalışmıyor sanırım göründüğü kadarıyla.
Yok. Evet, yani oradaki e, numaratörler de çalışmıyor. Sadece az da söylüyor. Yaşlılar da e, duymuyorlar.
Neye göre de çağırdıkları da belli değil.
Ondan sonra sırası geçmiş oluyor. Yazık oluyor. Yani adamlar orada bağırıp çağırıyorlar. Başka e, yapacağım bir şey yok.
Teşekkür ederiz.